Son 4 gün. Atanmak isteyen öğretmenlerimize ve tüm KPSS adaylarına Türkiye'nin en büyük KPSS kursu CBA Akademi'den muhteşem destek. Cumhuriyet Bayramı'na özel kampanyamızı sizlerden gelen yoğun istek üzerine 7 Kasım'a kadar uzattık. Tüm canlı derslerde %29, tüm video derslerde %49 indirim. KPSS Eğitim Bilimleri ve ÖABT'de Türkiye'nin en kaliteli kadrosuyla akademik eğitim, canlı ders ve soru sorma imkanı, evinize gönderilen basılı ders notları ve pusula soru bankaları, yıl içi ve yıl sonu kampları. Üstelik 2025 için kaydolan herkese tüm 2024 dersleri hediye. Şimdi kaydolun, 2024 dersleriyle hemen öğrenmeye başlayın. 2025 dersleri başlamadan altyapınızı sağlamlaştırın, fark yaratın. 9 yıllık tecrübe, 70 binden fazla öğrenci, binlerce derece ve atandırma. Hemen şimdi cbaakademi.com'u ziyaret edin. Size en uygun eğitim paketini seçerek atanma yolculuğunuza başlayın. CBA Akademi, bir dershaneden daha fazlası. Cumhuriyet Bayramı'na özel %49 indirimde son gün 7 Kasım. Tarihi fırsatı kaçırmayın.